Evet arkadaşlar, çarpma yoluyla sayma. Şimdi çarpma yoluyla sayarken dikkat etmenizi istediğim nokta şu. Eğer ben aynı anda seçimler yapıyorsam ne yapacağım? Çarparak sayacağım. Ve çarpmayla sayarken şuna da dikkat etmenizi istiyorum. Kısıtlama nerede ise oradan başlamanız gerekiyor dedikten sonra hemen sorulara girelim birlikte. Şimdi ilk sorumuzda dokuz erkek yedi kız öğrencinin bulunduğu bir sınıftan bir başkan ve bir başkan yardımcısı seçilecektir. Bu seçim kaç farklı şekilde yapılabilir diye sorulmuş bize. Şimdi dikkat edersek hiçbir kısıtlama yok. dokuz erkek yedi kız, toplam on altı tane insan var. Ve ben bir başkan seçeceğim. Bu başkanı hiçbir kısıtlama yok. Sarışın olsun demiyor, esmer olsun demiyor, gözlüklü olsun demiyor. on altı farklı şekilde seçebileceğim galiba. Peki yanına hemen yardımcıyı seçmenizi istiyorum. Geriye on beş kişi kaldı. Dolayısıyla yardımcıyı on beş farklı şekilde seçebileceğim ve bunların ikisini birden on altı çarpı on beşten iki yüz kırk farklı şekilde seçebileceğim deyip hemen B şıkkına dikkat etmenizi istiyorum. Aynı sorunun B şıkkında bir kısıtlama verdik. Dikkat! Başkanın kız ve yardımcısının erkek olması istendiğinde bu seçim kaç farklı şekilde gerçekleşebilecektir diyelim. Peki dikkat edelim, önce başkanı seçeceğim. Kaç tane kız var elimde? yedi tane kız var galiba. E dolayısıyla başkanı bu yedi kızdan biri olarak seçeceğim. Ve yanına yardımcısını erkek olarak seçecek isem yardımcıyı da dokuz farklı şekilde seçerim. Dolayısıyla tüm seçimi altmış üç farklı şekilde oluşturabilirim deyip devam ediyorum. İkinci sorumuz da, şimdi bir defilede manken olan Ece'nin podyumda sergilemesi gereken biri sarı renkte beş farklı pantolonu varmış. Peki devam edelim arkadaşlar. Daha sonra biri pembe olan üç tişörtü ve altı farklı ayakkabısı varmış. Kaç farklı kombin yapabilir? Hiçbir kısıtlama yok. Öncelikle ne yapabilir bizim için Ece'miz? beş pantolonundan istediği birini beş farklı şekilde giyebilir. Ve devam ediyorum. Bu pantolonun üstüne bir tişört geçirecek. Bu tişörtü de üç farklı şekilde ne yapacaktır? Seçebilecektir. Ve son olarak ayakkabıyı giyecek ayağına. altı tane ayakkabısı var. Çarpı altı farklı şekilde ne yapacaktır? Ayakkabısını giyebilecektir diyorum. Dolayısıyla bu kombini karşımıza beş kere üç on beş, altı ile çarparsak doksan farklı şekilde yapabilecektir dedikten sonra devam ediyorum. Hemen B şıkkına dikkat. Pembe tişört ve sarı pantolonu birlikte kullanmak istemediğine göre. Ha, neydi benim için? Biri sarı olan artı dört pantolonu vardı ve biri pembe olan ne olacaktı? Şöyle iki tişörtü daha olsun, toplam üç tişörtü vardı. Şimdi öncelikle eğer sarı pantolonunu giydiyse hemen şöyle sarı pantolonu alalım. Yani bir pantolon giydim. Ne yapacaktır? Üzerine pembe tişörtü giyemeyeceğine göre iki tişörtünden herhangi birini, altına ise altı ayakkabısından herhangi birini giyecektir diyelim. Ama devam edelim. Sarı pantolonu giymiyorsa geriye dört pantolondan herhangi birini giyiyorsa diyelim. Üstüne artık istediği tişörtü giyebilir, pembe dahil, ve istediği ayakkabıyı geçirebilir ayağına. E dolayısıyla bu seçimi şuradan on iki geldi. Ne olacak benim için? on iki çarpı altıdan yetmiş iki durumda burada var galiba. Dolayısıyla toplamda seksen dört farklı kombin ile çıkabilecektir podyuma.
Devam ettim. Şimdi ne dedik bir sonraki sorumuzda? dört kişinin katıldığı bir sınav başarı yönünden kaç farklı şekilde sonuçlanabilir? Şimdi arkadaşlar başarıdan kasıt şu. Bir insan ne olabilir sınava girdiği zaman? Başarılı ya da başarısız. Peki yani benim için birinci arkadaşım için şöyle birinci kişi diyelim isterseniz. Kaç durum söz konusudur toplamda? İki durum söz konusu, başarılı ya da başarısız olmak üzere. İkinci arkadaşım için tekrar iki ve üçüncü arkadaşım için tekrar iki diyelim. Dördüncü arkadaşımız için tekrar iki durum söz konusu olduğundan bunların hepsi bu sınava girdiği zaman başarı yönünden dikkat edersek iki çarpı iki çarpı iki diyelim şöyle, toplam iki üzeri dört yani on altı farklı durum oluşacaktır. Peki B şıkkında neyi sorduk? Sıralama yönünden kaç farklı şekilde sonuçlanabilir bu sınav? Peki dikkat edersek sıralama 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 ne olacaktır arkadaşlar? Toplam dört kişi katıldı. Yani benim için bir birinci olacak. Daha sonra bir ikinci ve üçüncü ve dördüncü sırada arkadaşlar olacak galiba. Peki ben birinci sıradaki arkadaşı hiçbir kısıtlama yine yok. dört farklı şekilde seçebilirim galiba. İkinci sıradaki arkadaşı artık birinciyi seçtiğime göre üç farklı şekilde seçebilirim. Üçüncü sıradaki arkadaşı iki ve dikkat edersek dördüncü son sırada olan arkadaşı artık bir kişi kaldı zaten. Bir farklı şekilde seçebilirim. Dolayısıyla bu sıralama yönünden dört faktöriyel şekilde sonuçlanacaktır. Yani buradaki cevap yirmi dört oldu deyip devam ediyorum. Bir sonraki sorumuz yol sorusu. Peki bu yol sorularında dikkat etmemiz gereken nokta şu. Güzergahı iyi oturtun kafanızda. Şimdi dikkat eder isek A'dan B'ye dört farklı, B'den C'ye ise üç farklı yol varmış. Buna göre A'dan C'ye gitmek isteyen arkadaşım kaç farklı şekilde gidebilir? Öncelikle A'dan B'ye gidecektir bu arkadaş ve daha sonra ne yapacaktır? B'den C'ye gidecektir diyelim. A'dan B'ye gidebileceği dört yol var. Bunlardan birini dört farklı şekilde seçebilecektir. B'den C'ye ise üç yolu vardı. Birini üç farklı şekilde seçecektir diyelim. Dolayısıyla dört kere üç on iki farklı şekilde A'dan C'ye gitti olsun. Peki kaç farklı şekilde gider ve döner diyelim. Dikkat! Öncelikle ne yapacak? A'dan B'ye ve B'den C'ye gidecek. Hadi bakalım dört çarpı üç gitti ve C'ye ulaştı diyelim. Şimdi C'den dönüş yoluna geldim. Dikkat edersek C'den tekrar B'ye gelecek bu arkadaşım. C'den B'ye gelebileceği e, dikkat ederseniz üç yol var. Ve daha sonra B'den A'ya gelebileceği tekrar dört yol olduğundan benim için gidişi ve dönüşü on iki çarpı on iki farklı şekilde gerçekleştirecektir. Yani yüz kırk dört farklı seçeneğimiz vardır deyip devam ediyorum.
Dikkat edersek aynı soruda C şıkkında giderken kullanılan bir yol dönüşte kullanılmasın deniyor bana. Peki yine gönderelim. A'dan C'ye dört çarpı üç farklı şekilde gidecektir. Hemen şekle çıkmak istiyorum. Mesela giderken şu yol ve şu yolu kullanmış olsun. Giderken kullanılan bir yol, herhangi bir yol dönüşte kullanılmayacaksa artık C'den B'ye dönebileceği, dikkat edersek şurada iki ve B'den A'ya dönebileceği şurada kaç yolu kalmıştır? üç yolu kalmıştır diyelim. Yani dönüş yoluna geçtiğimizde dikkat edersek çarpı iki çarpı üç diyeceğim ve buradan on iki çarpı altıdan yetmiş iki farklı durum söz konusudur. Peki gelelim D şıkkına. Giderken kullanılan güzergah dönüşte aynen kullanılmamak şartıyla, dikkat, güzergah aynen kullanılmamak şartıyla kaç farklı şekilde gidilir ve dönülür diye sorulmuş. Peki arkadaşlar, öncelikle hemen tekrar şekle çıkmak istiyorum ya da şekli tekrar şuraya alabilir miyiz? Alabiliriz. E dikkat edelim. Neydi benim için? Şöyle yapalım. A, B, C diyelim ve getirelim. Şuradan şuraya bir, iki, üç ve toplam dört diyelim. Şurada ise üç yolumuz var galiba. Şimdi ne istiyorum? A'dan C'ye gitsin. Nasıl gidebilir? dört çarpı üç farklı şekilde gidebilir. Peki giderken kullandığı güzergahlardan biri ne olsun benim için? Mesela şu ve şu yolları kullanmış olsun. Peki dönüşe geçiyorum. Artık şunu kullanmadı diyelim. Yani çarpı iki olsun. Ama şuradaki dört arkadaşı da kullanabilirim galiba o zaman. Ya da artı dedim. Dikkat, yine dört üç gidecektir. Onda bir sıkıntı yok. Dönüşte mesela bunu kullanmış olsun. Yine çarpı üç diyelim. Ama şimdi bunu kullanmasın ve çarpı üç olacaktır. E dikkat edersek arkadaşım yine dört çarpı üç gitmişti galiba. Benim şurada ikisinde ortak saydığım yollar var. Onları ne yapmalıyım? Tekrar çıkarmalıyım. Artık bu sorunun kazık versiyonu bu olmuştur. Peki e dikkat edersek şurada iki tane ve şurada üç tane kalmıştı. Ben bunu hem burada hem burada tekrar tekrar saydığım için tüm olaydan çıkarmak istiyorum deyip olaya devam ediyorum. Ne olacaktır arkadaşlar? Hepsinde galiba on iki ortak çarpanı var. Şöyle on iki parantezini alınca birinciden sekiz, ikinciden artı dokuz gelecektir ve üçüncüden ise eksi altı gelecektir diyelim. Şuradan karşımıza on iki çarpı on bir, yani benim için yüz otuz iki farklı şekilde bu olayı gerçekleştirecektir deyip devam ediyorum. Peki geldik beşinci sorumuza. Bu soruda ise dikkat edersek ne yaptık? Yolları biraz karıştırdık. A'dan B'ye dört, B'den C'ye üç ve A'dan C'ye direkt iki farklı yol varmış. Buna göre A'dan C'ye kaç farklı şekilde gider ve döner bu arkadaşımız? Hiçbir kısıtlama yok farkındaysanız. Peki bu soruda ne yapalım? Bence bir güzergahı oluşturalım. Ne yapacak öncelikle? A'dan B'ye, B'den C'ye gidip tekrar ne yapabilir? C'den B'ye, B'den A'ya dönebilir. Ya da Devam edelim. Şöyle A'dan B'ye gidip B'den C'ye ve direkt tekrar A'ya dönebilir. Ya da arkadaşlar devam. A'dan C'ye direkt geçebilir. Daha sonra B ve A yapabilir. Ve son olarak da A'dan C'ye gidip tekrar A'ya dönebilir. Galiba bizim için dedikten sonra soruya başlıyorum. Şimdi A'dan B'ye gidebileceği dört yol vardı. B'den C'ye ise üç yol vardı. Dönüşe geçtim. C'den B'ye tekrar üç olacaktır ve A'ya tekrar kaç oldu bizim için? Şöyle dört oldu diyelim. Artı diğerine geldim. A'dan B'ye hemen şöyle dört, B'den C'ye üç diyelim ve direkt artık C'den A'ya dönebileceği iki yol vardı. Hemen onu kullandım. Artı diyorum, A'dan C'ye gidebileceği iki yolu vardı. Ama sonra C'den B'ye dönsün istedim. Yani şöyle çarpı üç ve son olarak B'den A'ya çarpı dört. Peki geldim A'dan C'ye iki ve C'den A'ya tekrar iki olacaktır deyip soruyu kapattım. Bundan sonrası dört işlem. Dikkat edersek şurada ne oldu bizim için? on iki çarpı on iki yüz kırk dört durum oldu. Artı diyelim. Şuradan ne gelecektir arkadaşlar? yirmi dört gelecektir. Ve daha sonra şuradan tekrar bir yirmi dört var galiba. Peki şuradan da artı dört diyelim. Ne yapar burası bizim için? kırk sekiz, yüz kırk sekiz ile toplandığı zaman yüz doksan altı tane yol olacaktır deyip devam. Şimdi gelelim mektup sorusuna. Elimizde beş farklı mektup yedi farklı posta kutusuna atılacaktır. Ben bu mektupları posta kutusuna kaç farklı şekilde atabilirim? Şimdi arkadaşlar neyi neye atıyoruz? Tabii ki biz mektubu posta kutusuna atacağız. Dolayısıyla şunu düşünün. Birinci mektubu kaç farklı posta kutusuna atabilirim? Tabii ki birinci mektubu yedi posta kutusundan istediğime atabilirim. Daha sonra geliyorum ikinci mektuba. İkinci mektubu tekrar elimde bulunan yedi posta kutusundan istediğime atabilirim. Mektup mektubun üstüne binebilir arkadaşım, bir sıkıntı yok. Ve aynı şeyi üçüncü, dördüncü ve beşinci mektup için yapınca ben bu beş mektubu yedi posta kutusuna yedi üzeri beş farklı şekilde postalayabilirim. Hemen sorunun B şıkkına inelim. Burada ne demiş bana? Her posta kutusuna en çok bir mektup atılmak şartıyla kaç farklı şekilde atılır? Hemen dikkat. Birinci mektup için yine düşünüyorum. yedi posta kutusu var elimde. Yani yedi seçeneğim var demektir. Peki posta kutularından biri doldu artık. İkinci mektup için ise artık altı posta kutusu ve üçüncü mektup için dikkat edersek beş, dördüncü için dört ve beşinci mektup için ise üç ne yapacaktır benim için? Posta kutusu kalacaktır diyelim. Şu çarpım bana cevabı verecektir deyip devam ediyorum. Şimdi yedinci sorumuzda dikkat edelim. İki tane küme verilmiş bize. A ve B kümeleri. Peki ne istiyor soru benden? A kümesinden B kümesine şöyle gösterelim. Kaç tane f fonksiyonu yazılabilir?
E burada azıcık fonksiyon bilmeniz gerekiyor. Fonksiyon olabilmesi için tanım kümesindeki yani A'daki bütün elemanların görüntü kümesi yani B'deki bir yerlere gitmesi gerekiyor arkadaşlar. Dolayısıyla peki A bir diyelim, karşı tarafta gidebileceği dikkat edersek altı tane eleman var. İstediğiniz birine gönderin, çok da önemli değil. A'nın, A birin gidebileceği altı yer vardır diyorum ve devam. A ikinin mesela sallayalım, A bir kime gitsin? Şöyle B bire gitsin. A ikinin gidebileceği yine altı yer vardır. Çünkü A iki tekrar B bire gidebilir. Bu fonksiyon olma şartını bozmaz arkadaşım. Devam ediyorum. A üç için yine altı ve A dört için yine altı. Dolayısıyla A kümesinden B kümesine altı üzeri dört tane fonksiyon tanımlayabileceğim ben. Peki izninizle hemen şu olayımı bir sileyim ben ve devam edeyim. B şıkkında ne istedi soru benden? A kümesinden B kümesine kaç tane birebir fonksiyon tanımlanabilir? Peki birebir fonksiyon ne demek? Çok basit arkadaşlar. Mesela A bir B ikiye gitti ise şuradaki elemanlardan başka hiçbiri B ikiye gidemeyecek demektir. Peki bu durumda düşünmeye başlayalım. A birin gidebileceği karşı tarafta altı eleman vardı. Birine gitti diyelim. Ha, ondan sonra A ikinin gidebileceği beş eleman kaldı ve aynı şekilde A üçe dört ve A dörde üç eleman kalmıştır. E buradan benim için tanımlanabilecek birebir fonksiyon sayısı ne yaptı? on iki çarpı otuzdan üç yüz altmış tane olacaktır.